Merhaba arkadaşlar, yine yeni bir videoyla beraberiz. Bu sabah uyandığımda Hpool'a giremediğimi fark ettim. Hpool nokta com'a girdiğimde böyle bir site beni karşıladı. Gördüğünüz gibi sağ tarafta bizim girebileceğimiz Personel Center bölümü yok. Yaptığım araştırmalardan sonra hpool nokta com değil de co olarak sitenin değiştirildiğini, yani şu, şu şekilde girilebileceğini öğrenmiş oldum. Gördüğünüz gibi hpool nokta co olarak girdiğimizde aynı eskisi gibi girişe devam ediyoruz. Neden böyle bir şey yaptıklarını anlamadım. Belki güvenlik gerekçeli bir sebepleri vardır. Sizler de bu şekilde yaparsanız aynen öncesinde olduğu gibi girmeye devam edebilirsiniz. Bu com co arası geçiş esnasında bir gelir kaybı oldu mu diye baktım ama göremedim. Aynı şekilde kazmaya devam etmiş. Şuradan bakalım. Revenue bölümünden baktığımız zaman gördüğünüz gibi saatlerde tutarlılık devam ediyor. Birinci bölüme de bakalım. Yani bir kayıp yaşamadan aynı şekilde devam etmiş arkadaşlar. Benim toplamda otuz yedi buçuk terabayt gibi bir kazım gücüm var. Online pilotlarımıza da bakalım. Burada da görünüyor. Şurada imzasız olarak on dokuz tane pilot görüyorsunuz arkadaşlar. Bunun sebebi ise ben bir solo kazım yaparım diye farklı bir cüzdanla pilot oluşturmuştum. Sonrasında solodan vazgeçerek onları da buraya ekledim. Yani imzasız olması kazımı engellemiyor. Aynen kazıma katılıyor bu pilotlarda. Biz kazdıkça Chia'nın değeri de düşmeye devam ediyor arkadaşlar. Diğer coinler gibi. Ethereum'un ve Bitcoin'in bile düştüğü bir dünyada Chia'nın yükselmesini beklemek hayalden başka bir şey olmasa gerek zaten. Zaten bu kripto paralar genelde yaz aylarında ve yılın son çeyreklerinde düşüp yeni yılın ilk çeyreğinde yükseliş eylemine geçiyorlar. Chia'nın C E O'su Brian Cohen de acayip acayip tweetler atarak yangına körükle gitmeye devam ediyor. En son bir peluş tavşan tweet'i atmış. Şu anda sıfır nokta sıfır yedi Chia'm bulunuyor ve bu da toplamda on sekiz dolara tekabül ediyor arkadaşlar. Chia'nın ilk çıktığı günkü gibi olsaydı bu neredeyse yüz dolara yaklaşmıştı. Evet arkadaşlar, bilgilendirme videosu olması açısından çekeyim dedim bu videoyu. Yeni videolarda görüşene dek sağlık ve mutlulukla kalın.